Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle programımızın bu haftaki sağlık köşesinde Profesör Doktor Ahmet Gödek Merdan bizlerle birlikte. Kendisi bağışıklık sistemi ve hastalıkları yani immünoloji ve tıbbi mikrobiyoloji doktoru. Öncelikle programımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim Buse Hanım. Ee, bizi tanıttığınız için de sizlere çok minnettarız. Ben e, immünoloji e, ve tıbbi mikrobiyoloji doktoruyum. Uzun süredir e, geleneksel tamamlayıcı tıp, teşhis ve tedavi yöntemleriyle de uğraşmaktayım.
Evet, bugün sizinle birlikte iridoloji hakkında konuşacağız. Tabii ki başka konularımız da var ama öncelikle iridoloji nedir? Biraz tanımını yapabilir misiniz?
İridoloji gözün renkli kısmı olan irisin iriskop ya da iridoskop denilen cihazlarla e, incelenerek kişilerin sağlık durumlarını ve hastalıklarını araştırmaya yarayan bir tıp teşhis yöntemidir. Vücudun fonksiyonlarındaki herhangi bir değişiklik veya bozukluk gözün irisinden tespit edilebilmektedir. Bunun nasıl mümkün olduğunu sorabilirsiniz.
Evet.
Bu irisin çok özel bir yapısıyla ilgilidir. İris beynin bir uzantısıdır. Vücudun her organ ve dokusuna beyin ve sinirler yoluyla bağlıdır. Vücudun her organından gelen bilgiler özellikle göz sinirleri yoluyla irise aktarılmaktadır. Bir televizyon ekranı gibi beynin aldığı her uyarıyı iris de alır. Yani vücudun en uzak bölümlerini gösteren minyatür bir ekran gibidir. Dolayısıyla kişilerin vücudunda herhangi bir değişiklik, bir bozukluk ya da bir hastalık olduğunda bu durum irisin yapısına bir değişiklik olarak kaydedilir. Bu değişiklikler değerlendirilerek iris muayenesinde kişinin sağlık veya hastalık durumları okunabilir. İris kişiye özeldir. Yani parmak izi gibi e, özellikler taşır. İridolojiyi bilen iridologlar kişilerin fiziksel, ruhsal, duygusal ve e, zihinsel durumlarını okuyabilirler. Böylece kişilerin sağlık düzeyleri, beslenme düzeyleri, Vücutlarında oluşan herhangi bir hastalık, yatkınlıkları olan e, hastalıkları önceden tespit ya da genetik durumlarının ne olduğu hakkında çok ciddi bilgiler elde edilir.
Evet. Hocam peki e, hastalıkların teşhisi nasıl yapılıyor bu noktada?
Normal göz yapısının dışında iriste oluşan bu değişiklikler çok kısa sürede e, gözde her organın temsil edildiği alandan bakılarak oradaki değişikliklere göre hastalık başlamış mı, bahsettiğimiz e, genetik e, durum nedir, hastalıklara yatkınlık nedir, e, çok kısa sürede okunabiliyor.
Hı hı.
Böylece aslında iridoloji koruyucu sağlık hizmetleri için çok önemli bir avantaj sağlamaktadır. Yani üç çeşit sağlık hizmeti vardır. Biri e, koruyucu sağlık hizmetleri, diğeri tedavi edici sağlık hizmetleri, üçüncüsü ise rehabilite edici sağlık hizmetleridir. Böyle bakıldığında kişileri daha hasta olmadan çok önceden iridolojik muayeneyle e, durumları tespit edilip ona yönelik tedbir alınması mümkündür.
E, hocam şimdiki konumuzsa bağışıklığı zayıflatan etkenler nelerdir ve kuvvetlendirilmesi için neler yapılması gerekir? Bu konu hakkında konuşacağız ama öncelikle zayıflatan etkenler hakkında konuşalım.
Çok fazla toksinlere maruz kalmaktayız. Bunlar içerisinde evsel atıklardan tutun, kimyasal, endüstriyel atıklara kadar. Bunun yanında e, travmatik stresler, kötü beslenme, az hareket, zararlı alışkanlıklar, çeşitli hastalıklar sırasında e, oluşan bağışıklık yetmezlikleri ya da o hastalıkların e, tedavisi sırasında kullanılan çeşitli ilaçlarla bağışıklığın zayıflaması ve e, yaşlanma gibi çeşitli e, sebepler e, bağışıklığı zayıflatmaktadır. E, bağışıklığı kuvvetlendirmek e, için çok özel bir formül yoktur. E, tamamen bir yaşam düzeni seçmekle alakalıdır. Bunun için e, travmatik streslerle baş edebilmeyi sağlamak, ikincisi düzenli egzersiz yapmak, üçüncüsü e, uyku düzenini sağlamak, e, dördüncüsü e, doğru beslenme ki bu madde içerisinde mutlaka probiyotik ve prebiyotik dediğimiz gıdaların düzenli alınması, e, omega üç e, içeren gıdaların düzenli alınması, kolajen içeren gıdaların düzenli alınması, bol sebze ve ölçülü miktarda meyve tüketilmesi, zararlı kimyasallar ve ağır metallerden Uzak durmak ve yine bağışıklık sistemini kuvvetlendiren geleneksel tamamlayıcı tıp tedavi yöntemlerinden zaman zaman yararlanmak gerekiyor. Bunlar içerisinde ozon tedavisi, akupunktur, hacamat, hiridoterapi, e, yüksek düzeyli e, C vitamini ve e, glutatyon tedavisi gibi e, damardan verilen çeşitli destek tedavileri ve fitoterapi gelmektedir. Bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesiyle e, bir takım hastalıklara karşı korunurken diğer bazı hastalıkları eğer yakalansa bile kişi hafif derecede atlatmakta e, ve neticede kovid on dokuz gibi birçok mikrobik hastalıkta ya da e, kanser gibi e, çeşitli durumlara daha güçlü, daha hazırlıklı bir e, bağışıklık sistemiyle karşı durabilmektedirler. Askeri kışlaların kapısında e, şöyle veciz bir yazı gördüm. E, barışta ter akıtan, savaşta kan akıtmaz diye. Bu veciz söz askerin savaşa, olağanüstü durumlara nasıl hazırlanması gerektiğini anlatmaktadır. Aynı şekilde biz de bağışıklık sisteminin çeşitli hastalıklara karşı, çeşitli durumlara karşı nasıl antrenmanlı olması gerektiğini anlayabiliyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, röportajımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşça kalın. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi ise röportajımıza geleneksel tamamlayıcı tıp hekimi Merve İskenderoğlu Öncü ile devam ediyoruz. Sizler de programımıza hoş geldiniz Merve Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk Buse Hanım. İyiyiz gayet. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Merve Hanım, geleneksel tamamlayıcı tıp alanıyla ilgileniyorsunuz. Bizlere biraz bu alanda yapmış olduğunuz çalışmalardan ve geleneksel tamamlayıcı tıpın biraz tanımını yapabilir misiniz?
Hı hı. Kliniğimizde kadim tedavi yöntemlerinden kupa terapi ve halk arasında sülük tedavisi olarak bilinen hirudoterapi sıkça uygulanmakta. Bunun yanında e, medikal ozon terapi ve türevleri, proloterapi, osteopati e, ve e, bu birçok böyle geniş yelpazedeki geleneksel tedavi yöntemleri uygulanmakta. Benim burada en çok uyguladığım tedavi yöntemi ise aurikuloterapi. Fransız kulak akupunkturu diye de geçer veya Nogier kulak akupunkturu diye geçer. Biraz bunun kısaca tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü çok eski bir yöntem de değil. Temelleri çok eskiye dayanıyor ama günümüzden yaklaşık yüz yıl önce Fransız Paul Nogier'in tekrar keşfiyle tıp camiasına katılmış bir tedavi yöntemi.
Paul Nogier bin dokuz yüz elli bir yılında bu yöntemi net bir şekilde tanımlamaktadır. Kliniğine gelen Afrikalı hastaların kulaklarındaki yanmış bölgeyi sorgular ve bu hastaların bel ağrımız olduğunda biz bu bölgeyi yaktırırız ve bel ağrımız geçer demesiyle bu alana bir ilgi duymaya başlar nasıl oluyor diye ve kliniğine gelen bel ağrılı hastalarda bu yöntemi denemeye başlar. Hakikaten de gelen bel ağrılı hastaların bel ağrıları geçmektedir. E, işi ilerletir. E, sadece belle ilgili mi yoksa vücudun başka alanlarının da kulakta bir yeri var mı diye. E, akabinde tüm organların, vücut bölgelerinin kulakta bir projeksiyon alanı olduğunu keşfeder ve Fransız kulak akupunkturunu tüm dünyaya hediye eder. Biz de burada onun açtığı bu yoldan hastalarımızı şifa dağıtmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Peki sizler çalışmalarınızda nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz?
Ee, şöyle e, frekanslar kullanılabiliyor veya yarı kalıcı iğneler kullanılabiliyor veya geçici iğneler kullanabiliyoruz. Hastanın kulağında hastalığıyla ilgili bölgeleri tespit edip e, iğneleme, frekans veya e, elektriksel uyarı vererek hastalarımızı tedavi ediyoruz.
Merve Hanım, sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, yedikleriniz şifanız olsun. Yediğimiz içtiğimiz şeylere çok dikkat edelim. E, gıdalarınız, ilaçlarınız, ilaçlarınız, gıdalarınız olsun diyorum. Hepiniz esen kalın, sağlıklı günler diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Sevgili izleyicilerimiz, röportajımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın. Sevgili izleyicilerimiz, röportajımıza uzman doktor Esin Doğru ile devam ediyoruz. Esin Hanım, sizler de programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Çok harika bir enerjiniz var böyle.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
<laughs> Sizin de öyle. Bilmukabele.
Evet, e, Esin Hanım, poliklinikte yapmış olduğunuz uygulamalar, tedaviler nelerdir? Biraz bahsedebilir misiniz?
Biz Doğal Hayat Polikliniğinde kişiye bütüncül yaklaşıyoruz. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp alanında hizmet veriyoruz. Çok çeşitli alanlarımız var. Halk arasında hacamat diye bilinen kupa tedavisini yapıyoruz. Yine hirudoterapi tıbbi ismiyle sülük tedavisi uyguluyoruz. Tıbbi ozon tedavimiz var. Bunun dışında akupunktur ve kulak akupunkturu denilen aurikuloterapi yapıyoruz. Çeşitli cilt uygulamaları yapıyoruz. P R P ve mezoterapi gibi. Bunun dışında özellikle eklem hastalıkları için proloterapi, diz içi enjeksiyonlar tedavisini yapıyoruz. Bunun dışında hastalığı, hastaları, hastalığı bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Biyopsikososyal iyilik hali aslında iyiliktir denir. Kişi hem biyolojik olarak iyi olmak durumunda, hem psikolojik olarak hem de çevresiyle uyumu iyi olduğu zaman aslında iyidir.
E, biz bu anlamda hastalarımıza psikolojik destek de vermekteyiz. Hem psikologumuz var kliniğimizde hem de hipnoterapi ile bilinçaltı tedavileri yapılmakta.
Evet, aslında siz, e, buradaki birçok alanla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki bu kadar çok, e, alanla ilgileniyorsunuz, e, çalışmalar, tedaviler gerçekleştiriyorsunuz. Peki buradaki en ilginç deneyim, deneyiminiz ne oldu? Nelerle karşılaşıyorsunuz mesela?
Ee, aslında her hasta bende ciddi bir şaşkınlık oluşturuyor. Çünkü normalde e, modern tıp eğitimi aldık. E, yıllarca aile hekimliği, uzman aile hekimliği yaptım. Bazı hastalıklar modern tıpta çaresiz. Yani hasta gidiyor bir kulak burun boğaz doktoruna, e, kulak çınlaması var. Kulakta hiçbir patoloji görünmüyor ama hasta çınlamayı e, ciddi bir şekilde hissediyor ve hayat kalitesi çok düşük. Bu hastaya ozon tedavisi, sülük tedavisi, kulak akupunkturu e, ve bilişsel tedaviler, az önce anlattığım hipnoterapi yapılıyor. Hasta ciddi anlamda kulak çınlaması, o tedavisiz denilen, hani tedavisi olmayan kulak çınlamasından kurtuluyor. Mesela bu benim için gerçekten ilginç bir durum. Veya kronik prostatit. Bu hastalıkla yaşamayı öğreneceksin deniyor. Hasta iki ay antibiyoterapi alıyor, antibiyotik tedavisi alıyor. Onun dışında e, gitme, almadığı antidepresan kalmıyor ama e, kuyruk sokumundaki o prostat ağrısından kişi kurtulamıyor. Ne doktorlara gittim diye geliyorlar bize. Biz işte dediğim gibi hani kişiye özel tedavi veriyoruz açıkçası. Bu prostatın, bu prostattaki ağrının sebebi ne? Birçok hastalığın stres kökenli olduğunu bildiğimiz için bilişsel terapi de veriyoruz. Onun dışında tıbbi dediğimiz ozon ve sülük tedavisi veriyoruz. Hastada ciddi iyileşmeler gözlemliyoruz. Yani bir daha ağrısı olmadan buradan ayrılıyor. Ciddi kendisi ne sorduğumuzda, bize geldiğinizde ağrı skorunuz kaç diye soruyoruz. on üzerinden değerlendirirsem sekiz dokuz hocam diyor. Bazen on diyor, hiç dayanamıyorum diyor. Klinikte işlem yaptıktan dakikalar sonra ağrısını kesmiş ve çok daha neşeli, ağrısından kurtulmuş, yani neredeyse çocuk gibi şen bir şekilde buradan e, yollayabiliyoruz. Yani e, bu benim için çok e, güzel bir mesleki tatmin e, oluşturuyor açıkçası.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle bugün birbirinden değerli doktorlarımızla gerçekleştirmiş olduğumuz röportajların sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.